Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor yarışmasından bir aşk daha çıktı. Aileler tanıştı, yemekler yenildi. Gelin görün M C E öyle pozlar verildi ki. Yok artık. Fenomen yarışmalardan biri olan Survivor'dan aşklar çıkmaya devam ediyor. Yarışmaya girenin evlendiği, evli gelenin boşandığı Survivor'da en son çıkan Ogeday ve Nisa aşkı dillere dolanmıştı. Yarışmadan geçtiğimiz aylarda elenen isimlerin aşk yaşadığı gündemi salladı geçti. Ailecek bir araya gelen isimlerden gelen, gelin görün M C E pozları sosyal medya kullanıcılarına yok artık dedirtti. İşte merak edilen tüm detaylar. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor yarışması, birçok ismin aşkına şahitlik etmişti. Survivor yarışmasına sevgili yaparak gelenler, yarışmadan kısa bir süre sonra ayrılma kararı alarak şok etmişlerdi. Survivor yarışmasından en son veda eden isim de Ogeday Girişken olmuştu. Yarışmada sevgilisini bırakarak ayrılan Ogeday Girişken, milyonların ağzını açık bırakmıştı. Ogeday ve Nisa'nın ardından iki yarışmacı ismin yeni bir aşka yelken açtıkları görüldü. İşte merak edilen tüm detaylar. Aşk iddiaları sadece Survivor yarışmasından çıkmıyor. Survivor Extra yorumcuları olan Hanzade Durmuş ve İhsan Tarkan'ın da aşk yaşadığına dair iddialar gündeme gelmişti. Survivor iki bin yirmi bir sezonunda bulunan Hanzade, yarışma içerisinde eşine olan aşkını defalarca kez dile getirmişti ama yarışmadan elendikten sonra apar topar boşanma kararı almıştı. Şimdi ise Survivor yarışmacılarından olan iki ismin elendikten sonra aşk yaşamaya başladıkları ortaya çıktı. Peki, neler oluyor? Survivor yarışmacıları olan Mert Öcal ve Sude Burcu'nun aşk yaşadığı gündeme bomba gibi düştü. İkilinin yan yana vermiş oldukları pozlar ise hayranlarını şok içerisinde bıraktı. Yarışmada isimleri aşk dedikodularına karışan Mert Öcal ve Sude Burcu, aşklarını bir kez daha doğruladı. Öyle ki, ikili evlenme yolunda ilerlediklerini aile tanışma görselleriyle kanıtlamış oldu. Mert Öcal'ın abisi ve yengesiyle pozlar veren Sude Burcu, aileye girdiğini gösterdi. Gelin görün M C E pozlarda bulunan iki isim, sosyal medyayı salladı. Yiğit Öcal, Gizem Öcal ve Mert Öcal'dan yorum alan Sude Burcu, şok etkisi yarattı. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz?